Yine bir Erzurumlu hikayesi. Erzurum'un Toltu ilçesinde gelinler, kaynanalar pikniğe gitmeye karar verirler. Neyse, kalkarlar, otobüs tutarlar. Gelinler ayrı otobüs, kaynanalar ayrı otobüs. Artık gelinler, kaynanalar hazırlanırlar. Börekler, çörekler, keteler, dolmalar, sarmalar. Otobüsler gelir yanaşır. Gelinler bir otobüse, kaynanalar bir otobüse biner. Az giderler, uz giderler. Erzurum'a varırken yolda otobüs biri kaza yapar. Hikaye bu. Otobüsteki bütün kaynanalar ölür. Yani kaynanaların olduğu otobüsteki bütün kaynanalar mırt. Neyse, gelinler iner bakar ki otobüs devrildi. Bütün kaynanalar da öldü. Anam sevinseler mi üzülseler mi bilemezler. Sağa bakarlar, sola bakarlar. Ele sevinirler. Başlarlar oynamaya. Birbirlerine kız seninki de öldü mü, kız seninki de öldü mü diye diye bir bakarlar arkada bir tanesi bile ellerin arasına kafasını koymuş. Habire kendini dövüyor. Gelirler, kız manyak mısın? Kalk bak ne güzel bir gün. Bütün kaynanaları toptan gönderdik. Gelin başlar oy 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 ben benimkini evde unuttum diye.